Bu döneri tavada yapmanız iki taraf için de söylüyorum. İnanın hiç gerek yoktu yani. Yani şu dönerin hiç asla tavaya girmesine gerek yok.
Efe'ye çok eğlenceli, görsel, rahatlatıcı oyun çalışma desem yalan değil mi Efe?
Dönerin içinin biraz pembe olması kötü bir şey değil. Ya hadi onlarınki çiğ kestiler falan filan ama sizde hiç gerek yoktu.
Yo, fark etmez.
Hiç gerek yoktu. Biraz da sabır, inanması gerekir. Çok önemli burada.
Benim şu tavaya girmedi, bakar mısınız? Mis gibi. Tavaya koyduğun anda bütün dönerin yağını alıyorsun.
Ne zaman koydun tavaya ben?
Efe sarıyı bitir artık, başka renk yap. Aferin sana. Ne renk Efe o? Ne renk bu? Pem. Değil mi? Pembe. Pembe boyuyor Efe şu anda da. Evet, çok heyecanlı. O yüzden beni duymuyor bile.
Bu akşam en güzel İskender yapan takımı kırmızı takımı. Beraber. Evet, şefim, kırmızı takımı en güzel yapan, ne düşünüyorsunuz?
Açık söyleyeyim. Döneriniz o öbür taraftan daha iyi olduğu için kazandınız. Sos da burada daha iyi, ekmek de burada daha iyi.
Evet. Açık ara.
Ama döneriniz İskender'de de aynı pozisyonda olduğu gibi kıyma döneri saklayamazsın.
Efe bu renk yap. Bakayım o ne renk? Aferin sana. Değişik renkler de yap. O kahverengi.
O yüzden döneriniz daha iyi olduğu için hangisine para veririz?
Harikasın. Çok güzel. Bu renkleri söyleyelim, sonra baştan bir daha yapalım ama.
Buna para veririz.
Tamam. Bu ne renk?
Birazcık daha tavaya çalışmaları lazım deriz. Sizin döneriniz de daha iyiydi, sosunuz da daha iyiydi.
Bu ne renk Efe? Bir dakika, ver fırçayı bana.
Ama döner iyi olmayınca özellikle
Bu ne renk?
Boya.
Boya ne renk?
yoğurtlu kebapta yapacak da çok fazla bir
Ye.
Yeşil.
Ne renk?
şey yok. Kırmızı bu etabı
Kırmızı.
Evet.
4-1 kazanarak bir sonraki etaba geçiyor.
Bu, ama o siyah değil.
Siyah.
Burada siyah. Bak burada siyah. Ha?
Yemek yiyeceksiniz ama daha güzel bir yemek kazanma şansı var.
Evet, orada siyah. Bunu siyah yapabilirsin, beyazı.
Birazdan komşular sizinle birlikte bireysel bir oyun oynayacağız.
Beyaz görünmüyor ya. Siyah yapabilirsin.
Ve sizin eğer tam 50.000 TL bir ödül kazanacak.
Beyaza yap, beyaza. Ay, başka renk oldu. Bak siyah oldu.
Heyecan var mı?
Çok güzel oldu.
Heyecan var mı?
Değil mi? Buzlarımız çok. Bunları donduralım Efe. Renk renk buz olsun. Şimdi aklıma geldi bak benim de. Çok güzel olur. Bunları donduralım sonra. Tabii içmek yemek yasak. Sarı ne renk oldu? Kahverengi mi oldu?